Kaf suresinin 38. ayeti kerimesine geldik. Andolsun biz gökleri ve yeri ikisi arasında bulunanları 6 günde yarattık. Bize hiçbir yorgunluk çökmedi diyor. Allahu Teala bu günleri dünya gününe göre söylemiyor. Çünkü dünya daha kurulmamış. Ahiret gününe göre söylüyor. Buranın 1000 yılı ahiret gününün bir günü ise dünya gününe göre 6000 yılda yarattı. Hiç ona zorluk gelmedi. Niye zorluk gelsin ki? Allah bu. Allah-u Teala bu alemleri ahiret gününe göre 6 günde yaratmıştır. Çünkü bu alemler yaratılmazdan evvel dünya alemi yoktu. Ve dünyanın kendi ekseni etrafında 24 saatte dönüp gece ve gündüz daha meydana gelmemişti. Buradaki 6 gün ahiret gününe göre ahiret gününün bir günü ise dünya günlerinden 1000 yıl gibidir. Allah-u Teala dünya günlerine göre bu alemleri 6000 yılda yaratmıştır. Gökleri 2 günde, yeri 2 günde, aralarındakilerin de 2 günde yaratmasıyla bu alemleri tam 6 günde yaratmış bulunuyor. Allah-u Teala alimdir. Allah-u Teala bu alemleri yaratırken ilmiyle yaratmıştır. Bu alemlerin yaratılışında Allah'a bir zorluk gelmemiş ve Allah yorulmamıştır da. Burayı ahiret gününe göre söyleyelim. Gökleri 2 günde, yeri 2 günde, aralarındaki de 2 günde yaratmasıyla bu alemleri ahiret aleminin günlerine göre, evet, ahiret aleminin günlerine göre tam 6 günde yaratmıştır. Yaratmıştır diyelim. Orada noktalayalım. Evet. Allah-u Teala alimdir. Allah-u Teala bu alemleri yaratırken ilmiyle yaratmıştır. Bu alemlerin yaratılışında Allah'a bir zorluk gelmemiş ve Allah yorulmamıştır da. İşte bu alemleri yoktan, bu alemleri yoktan var eden Allah insanlara böyle misaller vererek yarattıklarını tekrar yok edip onun için yok ettiklerini tekrar yaratmak Allah'a hiç zor gelmez ve yorulmaz da. Bu ayet-i kerimenin nazil oluşu şeklini şöyle rivayet ederler. Yahudiler dediler ki Allah-u Teala bu alemleri pazar gününden itibaren yaratmaya başladı ve cuma günü tamamladı. Cumartesi günü Arşullah'ın üstünde sırt üstü yatıp dinlendi diyor. <laughs> <laughs> Ya neler uyduruyorlar be. Neler uyduruyorlar. Allah-u Teala'nın ne bir dinlenmeye ihtiyacı vardır, ne de bir başkasının yardımına ihtiyacı vardır. Allah-u Teala bu alemleri yaratırken de yukarıda anlattığımız gibi daha dünya günleri de meydana çıkmamış olmasına rağmen bu insanların böyle konuşmaları Allah'ı Allah olarak tanıyamamalarıdır. Kendi akıllarına göre hükmedip akıllarına göre konuşmalarıdır. Zaten Yahudiler de cumartesi günü havraya giderler ya, tatilleri cumartesi günü. Hristiyanların tatili de pazar günü. Bizim tatilimizde Müslümanların tatili de cuma günü. Ama ne hikmetse cuma günü tatilimizi kaldırdık. Yahudi ve Hristiyanların bayram günü olan, ibadet günleri olan günlerine tabi olduk. Şimdi dedik ki niye biz de cumayı tatil yapalım? Cuma gününü tatil yapalım. Olmaz. Niye? Biz Batı ile alışveriş yapıyoruz. Cuma tatil, cumartesi tatil, pazar tatil. Hangi gün iş yapacağız? Ha. Sen dünyada ticaretini insanlarla konuşmanı düşünüyorsun da alemleri yaratan Allah-u Teala'nın emrine kendi aklınca insanlarla diyalog halinde olup onların bayramlarını tatil edip, tatiline hürmet edip kendi Allah'ın bizim üstümüzde kılmış olduğu Cuma'nın hürmetine Cuma'yı hiçe sayma işlerini Cuma'da efendim yürüt. Yahudinin ve Hristiyanın bayramına tabi ol, Cuma'nın bayramına, onun faziletine tabi olma. Gaye ne biliyor musunuz? Gaye, zaman içerisinde cumartesi pazarı insanlara benimsetmek ve bu benimsemeyle beraber yavaş yavaş dini İslam'ı Hristiyanlaştırmak yahut Yahudileştirmek. Ya Allah işte Allah onların akıllarına göre bu alemleri programlamadı. İnsanların vermiş oldukları ahitlerine göre programladı. İnsanlar da işte bu iman nuruyla onlara tabi olmuyor ama içlerinde bir eziklikle Cuma gününü kutlayamıyor. Misal gösterecek olursak Suudi Arabistan Cuma günü tatil. Cuma onların tatili. Peki onda bir değişiklik oluyor mu? Yok. Peki bizde niye tatil değil de efendim yok haftanın 3 günü tatil olur da efendim insanlarla diyalogumuz zayıflar diyorsunuz. Ya ticaretimiz gevşer diyorsunuz.
Cuma'nın tatil olması lazım şer'i hükümde. Biz eğer Müslümansak, Müslüman insanın cuması tatildir. Perşembe yarım gündür. Perşembe yarım gündür. Cuma tatildir. Bana ne cumartesinin yarım gününden? Bana ne pazar gününün tatilinden? Kendileri düşünsün. Benimle alışveriş yapan da Cuma'nın tatil olduğunu bilip ona göre düşünsün. Ona göre işlerinizi ayarlayın. İmam-ı Rabbani Hazretleri böyle anlayış içerisinde bulunan insanlara şöyle bir beyit söyler. Her işi kendi aklına vuran kişi takma bacak takmış bacaksızlara benzer. Dün yaptığı bir işi bugün değiştirmeye kalkar demiştir. Böyle insanların konuşmaları da bunun gibidir. İpe sapa gelmeyen laletleyin konuşmalardır. Ne bir değeri ne de bir anlamları vardır. Evet.